Merhabalar. Bugün Pokemon serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ikinci rozeti almıştık hatırladığım kadarıyla. Şimdi de ilerlemeye devam etmeden önce bir Pokemon'lara bir level atlattırmak istiyorum kısa bir süre. Aralarında bayağı bir level farkı oldu hatırladığım kadarıyla. Evet. Aqua bayağı geri kalmış. Şimdi bunları level yirmi seviyesine çekeceğim ilerlemeden önce. Daha sonra devam edebiliriz. Blade level yirmi. Bakalım gelişecek mi? Evet. Blade sonunda gelişiyor. Swadloon oldu. Protect saldırısı öğreniyor. Defansif bir Pokemon demek ki. Protect öğretebiliriz aslında. Tackle yerine Protect'i öğretelim. Bir şekilde işimiz düşebilir bu saldırıya. Synthesis. Can doldurma. Aa, bunu öğretmiyorum. Biz saldırımızı can doldurmayla harcayacağımızı onun yerine Potion kullanabiliriz. Synthesis öğretmiyoruz. Ama güzel saldırılar öğrendi genel olarak. Şimdi Aqua level on altı. Onu ön sıraya koyalım bir de. Burada roket takımıyla e, savaşmamız gerekiyordu en son. Onları bul roket takımı diyorum. Team Plasma. Team Plasma'yı bulmaya gidebiliriz şu an. Team Plasma. Evet. Arkadaşımız burada köprüde dikiliyor yine boş boş. Route yirmiyi e, kontrol etmeme yardım et dedi bize. Yardım edelim hemen. Ama ben yerlerini zaten biliyorum. Yerleri burada. Team Plasma üyesini bulduk. Gel bakalım Plasma. Bu Team Plasma'nın oyundaki amacı şimdiye kadarki Pokemon oyunlarında e, en mantıklı olay. Hani bazen böyle kötü e, kahraman grupları dünyayı yok etmek falan tarzında amaçlara sahip olurdu. Burada Team Plasma'nın amacı Pokemon'ların köle olarak kullanılmasını engellemek. Ki oldukça mantıklı. Biz şu an işte hayvan dövüşü yapar gibi Pokemon dövüştürüyoruz.
Venipede şey kullanıyor. Pursuit kullanıyor. Şu an Pokemon'u değiştirmeye kalkarsak iki kat hasar yeriz. O da tehlikeli bir şey. Defansımız yarıya indi. Water Gun çok güzel. Aqua kendisinden iki level yüksek bir Pokemon'u rahatlıkla yenmeyi başardı. Aqua Gust öğreniyor. İlginç. Uçan Pokemon saldırısı. Öğretelim. Çimenlere karşı avantajlı olacaktır. Zubat geldi. Zubat'ın güçlü bir saldırısı var mıdır? Umarım Aqua'yı kaybetmeyiz burada. Oo. Devamlı critical hit. Toxic sen git. Toxic'in şu an inanılmaz bir defansı var. Return kullanalım. Çok güzel Toxic. Seviper. Return kullanalım. Defansımızı yarıya indirdi. Screech. Oo, sert vurdu. Yine mi critical hit? Ciddi misiniz ya? Adamın critical hit olmayan şeyi yok. Saldırısı yok şu ana kadar. Bu Swagger tehlikeli bir şey. Atağımızı iki katına çıkarıp bizi confuse ediyor. Eğer kendimize vurursak atağımız arttığı için daha da sert vurmuş oluyoruz. Ama Toxic kendine vurmadı çok başarılı bir şekilde. Evet, Team Plasma elemanını yendik. Yine arkadaşımız olay yerine geç intikal ediyor. Her şey bittikten sonra. Evet, şu an Virbank City'ye gidiyoruz. Ah, yanlışlıkla çimenden yürüdüm ve bir Swaddle'la karşılaştık.
Buradan bir tekneye atlayıp karşı kıyıdaki büyük bir şehre ulaşmamız gerekiyor şu an. Önce bir Pokemon merkezine uğrayalım. Aqua'yı da level yirmiye getirmek istiyordum ama bir şekilde Experience Share item'ı sayesinde bir şekilde o da level yirmiye ulaşacaktır biz ilerledikçe. Evet. Roxy babasıyla konuşuyor. Roxy'nin babası da kullanacağımız teknenin kaptanı olacak. Burada gereksiz konuşmaları hızlıca geçiyoruz. Şimdi gemiye atlayıp karşı kıyıya geçebiliriz. Arkadaşımız da burada bekliyor. Hadi beraber gidelim. Evet, gökdelenler ve gemi. Burada böyle üç boyutlu bir manzara yansıtmaya çalışmışlar. Evet, karşı kıyıya ulaştık sonunda. Castelia City'ymiş burası. Burada keşfedecek o kadar çok şey var ki büyük bir şehir. Birkaç bölümü burada geçirmek zorunda kalacağız muhtemelen. Çünkü her köşeye uğrayıp her item'ı almak istiyorum. Bir Heart Scale aldık. Palyaço bizi karşılıyor. Castelia City'ye hoş geldin. Shiny Charm verdi bize. Bu Shiny Charm, e, Shiny Pokemon'larla karşılaşma olasılığımızı bayağı bir arttırıyor. Normalde çok düşük bir şans. İki kattan fazla arttırıyor bildiğim kadarıyla. Normalde Pokédex'teki tüm Pokemon'ları tamamladıktan sonra bu item'ı veriyorlar bize ama bu, bu versiyonda Shiny Charm'a erken ulaşmamızı sağlamışlar. Güzel bir yenilik olmuş bana kalırsa. Belki Shiny bir Pokemon'la karşılaşabiliriz bundan sonra olasılığımız arttığına göre. Burada bir tekne var. Binebiliyor muyuz? Akşam üzeri geldi de. Şu an bizi almıyor tekneyi.
Evet, şu an şehirdeki tüm binaları gezdim ben. Ee, herhangi bir dövüş yapmadım. Şimdilik sadece oyunda bize verilen bedava eşyaları topladım. Tek tek binaları gezmek uzun ve sıkıcı bir işlem olduğu için buraları ke-, e, atladım videodan. Şimdi size aldığım eşyalar arasında gerçekten önemli olan tek eşyayı göstereyim. Evi-, Eviolite denen bu eşya, Pokemon en gelişmiş haline ulaşmadığı zaman onun defansını ve spesiyel defansını iki katına arttırıyor. Yani o, o Pokemon bizim için bir nevi ölümsüz gibi bir şey oluyor şu an. Ben bunu Cartman'a vermek istiyorum. Cartman kaybetmeyi istediğim en son Pokemon olduğu için bu eşya bizim için çok faydalı olacak. Cartman son seviyesine ulaşana kadar. Şimdi burada şeyler var. Lağımlar var. Bu Iris denen kız bizi oraya çağırmıştı. Pla-, plazma takımını bulmak için. Biz de şimdi onu takip edip buradaki lağımlara ineceğiz. İşte gördüğünüz gibi. Ve arkadaşımız da geliyor. Team Plazma'yı buldunuz mu? Bulmadık. Bana yardım et diyor. Burada lağımlara girmemiz gerekecek. Ön sıraya kimi koyalım? Burada yeni bir Pokemon yakalayacağız. Ön sıraya Cartman'ın saldırıları çok fazla güçlü olabilir. Ön sıraya daha az hasar vuran bir Pokemon koymamız gerektiği için Blade'i koyabiliriz. Ee, defansı da güzel. Blade olsun ön sırada. Hmm, burada şu an iki kişi olduğumuz için ikiye iki savaş yapacağız ve rakibimizin bizim yakalamak istediğimiz Pokemon'u öldürme tehlikesi var. O yüzden ben şuradaki bölgede dolaşarak bir Pokemon yakalamak istiyorum. Tek başımız, tek başımızayken. Burada bakalım neyle karşılaşacağız.
Evet. Rattata. Maalesef o kadar Pokemon arasından yine yakalayabileceğimiz en kötü seçenek geldi bize. Rattata geldi. Flame Wheel mı? Ateş saldırısı var. dört katı hasar yedik. Şu an Blade'i öldürebilirdi. Bir critical hit durumunda. Ön sıraya defansı sağlam olan Toxic'i yolluyorum. Pursuit mi? Ciddi misin ya? Kaçarken bile hasar vurdu. Bu Rattata biraz zorlu çıktı. Yoksa bu Johnny'nin bahsettiği Top Percent Rattata mı? Bakalım. Takımımız için faydalı olabilir. Değişik bir Rattata. Evet, bir Rattata yakaladık. İlginç. Bir nickname bulmam gerekiyor şimdi. Düşünelim. İsmi ne olsun? Evet, Rattata için en mantıklı nickname'in Dragon olduğuna karar verdim. Çünkü kendisi bir ejderha avcısı olacak bizim için. Dermişim. Bakalım. Special atak azalıyor, hızı artıyor. Mükemmel. Special atak kullanmıyoruz zaten. Ability'si Guts. Herhangi bir e, işte zehir ya da işte nasıl diyeyim paralyze olması durumlarında atağı iki katına çıkıyor. Güzel. Saldırıları ilginç. Hyper Fang, Flame Wheel ve Pursuit. Ateş saldırısı bilen bir Rattata'mız var şu an. Bir Pokemon merkezine uğrayalım. Pokemon'larımızın sağlıklarını dolduralım. Sonra devam edelim. Aa, bacım çekiliyor ya. İstemiyorum güvenet mehmet. Bakalım. Dragon level on sekiz.
Ön sırada Blade kalsın, ilerlemeye devam edelim en iyisi. Team Plasma'nın yuvasını bulalım ve onları yenelim ve bozguna uğratalım. Lağımlarda arkadaşımızla beraber ilerliyoruz. Karşımıza Pokemon çıkıyor. İki kişi olduğumuz için ikiye iki savaşlar yapıyoruz. Bakın Slowpoke denen Pokemon yakalanabiliyormuş burada. Hani bir Rattata yerine Slowpoke yakalamayı çok tercih ederdim açıkçası. Bizim su Pokemon'umuz da fazla güçlü değil şu an. Yanımızda da Dewott savaşıyor. Arkadaşımızın Devott'u. Level yirmi dört. Biz biraz level olarak geri kalmışız gözüktüğü kadarıyla. Confusion kullanıyor. Psikik saldırısı da var. Keşke bir Slowpoke'la karşılaşabileydik Rattata yerine. Takımımız için değişik bir tecrübe olabilirdi Slowpoke. Ama maalesef biz güçlü Dragon'umuzu yakalamak zorunda kaldık. Team Plasma burada. Team Plasma ile ikiye iki savaşacağız şimdi. Evet. Bu ilk ikiye iki savaşımız. Yanımızda bir arkadaşımızla beraber. Skorupi ve Magnemite. Şu an Skorupi bö- böcek Pokemon'u ve zehir Pokemon'u sanırım. İkisi de Blade'e e, çift hasar vuruyor. Şu an Blade'i oyundan çekmek istiyorum ben. Riske atmak istemiyorum. Onun yerine Cartman'ı yollayalım. Tedbirli olalım. Çünkü karşı tarafın level'ları da yirmi dört, biraz level olarak geri kalmış durumdayız şu an. Uzun zamandır level kasmadığımız için. Dewott çok güzel. Arkadaşımız, e, sağlam bir Pokemon antrenörü çıktı. Tek vuruşta indiriyor. Defansı da oldukça güçlü. Rakipten Raticate geliyor. Raticate'i indirelim hemen. Tehlikeli olabilir. Hyper Fang arkadaşımıza saldırdı. Oldukça yüksek hasar vuruyor. Ama Raticate'i indiriyoruz biz. Cartman sağ olsun.
Cartman level yirmi altı, Aqua level on sekiz. Sonic Boom kullanıyor. Bu Sonic Boom saldırısı ne olursa olsun yirmi hasar vuruyor. Tamam, Magnemite'ı indirmeyi başarıyoruz bu ataktan sonra. ikiye iki savaşı başarıyla atlattık. Derken bir Pokemon'u daha varmış. Golbat. Golbat'a karşı bir Flame Charge kullanabiliriz. Wing Attack. Cartman'ın şu an item olarak taşıdığı Evolite sayesinde defansları çok yüksek olduğu için herhangi bir atağı karşılayabiliyor. Şu an umarım daha hızlı saldırırız. Evet. Flame Charge'dan kazandığımız hız sayesinde Golbat'tan daha hızlı olduk ve Golbat'ı indiriyoruz. Aqua level on dokuz güzel. Team Plazma'yı yenmeyi başardık. Bu üçüncü rozet lideri Burke. Böcek Pokemon'ları kullanıyor. Cartman'la kolaylıkla başa çıkabiliriz Burke'e karşı. Çok güzel bir saldırı öğrendik şu an. T M sıfır dört Strength. Strength normal oyunda gereksiz bir saldırı olsa da bu oyunda saldırının türünü, ıı, kaya saldırısı yapmışlar. Ha. Kafasında garip bir cisim olan bir adam geldi burada. Ve geldiği gibi de gitti. Şimdi Burke bizi, e, spor salonuna davet ediyor üçüncü rozet için savaşmaya. Şu Strength saldırısını öğretelim önce. yetmiş beş saldırıya sahip bir kaya saldırısı. Kimler öğrenebiliyor? Sadece Cartman öğrenebiliyor. Hmm. Cartman'a öğretmek istiyorum bu kaya saldırısını. Cartman'ın uçan Pokemon'lara karşı olan gü-, güçsüzlüğünü telafi edecektir bu saldırı. Defense score'larını öğretiyorum. Strength.
Ah, adım atamadan Pokemon'la karşılaştım. Grimer. Koffing varken Grimer'la karşılaşmak istemezdim açıkçası. O açıdan Rattata daha iyi bir seçenek bizim için. Ama yine de bir Slowpoke falan karşılaşsaydık daha güzel olabilirdi. Buraya ulaşamıyoruz. Herhalde başka bir mevsimde ulaşabiliyoruz oraya. Yeni bir bölgeye geldik. Relic, Relic Passage. Buradan bir Pokemon daha yakalayabileceğiz. Ama buradan yakalayacağımız Pokemon'u ben bir sonraki bölüme bırakmak istiyorum. Sürpriz olsun bir dahaki bölüm için. Güzel bir başlangıç olsun bize. Bu sefer daha tercih edebileceğimiz bir Pokemon'la karşılaşırsak, umarım öyle bir şeyle karşılaşırız. Takımımızın altıncı üyesini de yakala- yakalayabiliriz böylelikle.